Yağmurun sesi huzur. Aleykümselam, hoş geldiniz. Selamünaleyküm emmi. Yağmurun sesi huzur arkadaşlar, huzur. Aleykümselam Semih.
Şarkılar eskir de, sözler eskir de, bir sen eskimezsin benim gönlümde. Ne aşk ne sevdalar kaldı geride, bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Şarkılar eskir de, sözler eskir de, bir sen eskimezsin benim gönlümde. Ne aşk ne sevdalar kaldı geride, bir sen eskimezsin, bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Aylar yıllar geçer, takvimler eskir, bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Evler yollar eskir, şehir eskir de, bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Aylar yıllar geçer, takvimler eskir. Bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Evler yollar eskir, şehir eskir de. Bir sen eskimezsin, bir sen Keriman. Bir sen eskimezsin, bir sen Keriman.
Beyler yasak var, çıkmayın dışarıya. Vallahi rica ediyorum ya.
Değişmiş gördüğüm bütün insanlar. Bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Geçse de aradan seneler yıllar, bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Değişmiş gördüğüm bütün insanlar. Bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Geçse de aradan seneler yıllar, bir sen değişmedin, bir sen Keriman. Bir sen eskimedin, bir sen Keriman.
Ay, ay, selamünaleyküm. Teşekkür ederim canım kardeş.
Bir ihtimal düş.
Canlar vallahi çıkmayın.
Nasıl nasıl yaşar? Gönlümü şaşırır.
Sevdana da yanarım. Sensiz nasıl yaşarım?
Sen yaşlanmazsın. Sen de cansın.
Dar bana yar, hayat zor bana yar. Hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günümde senle olsun. Ah bana yar, yine bak bana yar. Hadi öp beni, ömrümdeki bir günümde güzel olsun. Dar bana yar, yar zor bana yar, yar sarıl bana, ömrümdeki bir günümde senle olsun. Ah bana yar, yine bak bana yar. Hadi öp beni, ömrümdeki bir günümde güzel olsun. Sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada gönlümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada gönlümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım?
Kardeş bu özelliği kullanınca yan koltuğa geçsen de özellik olsa da ehliyet 6 ay gidiyor. Gerek yok buna. Ne gerek var şimdi sağ koltuğa? Yani bu özellik yokken de ben sağ koltuğa oturuyordum. Bunu en iyi bilen sizlersiniz. Ay ana yar. Şimdi çarşambaya geçiyorum. Çarşambadan sonraki il ve ilçedeki canım kardeşler. <clears throat> Vallahi dışarı çıkmayın. Oturun, yarın ben döneceğim. Dönüşte görüşürüz. Birazdan bizim oradan geçecek. T. Akdoğan geldi, sen gelmedin. Zalımın kızı dersin aslan kardeşim. Sağa çek.
Ay geceden sağ koltukta kahve içmek yok muydu şimdi? Kanka vardı da malum. Durumları biliyorsun. Oğuz, sen ne zaman istersen ben seni gezdiririm. Eyvallah Kılıç Osman. Özbekistan'a gitmem. Ankara aleykümselam. Renault zamanı sağ koltukta çok oturdum, evet. O zamanlar böyle bir özellik yoktu. Sevilmek ne kadar güzel bir şey reis, helal olsun. Eyvallah canım kardeşim, eksik olma inşallah. Ben de sizleri seviyorum. Her şey karşılıklı. Ben beni tanıyıp da sevmeyene rastlamadım çok şükür. Ben her zaman söylüyorum. Yıllar önce gün gelecek 81 il beni sevecek, ben hala seni seveceğim falan filan. <laughs> Yanımdan geçen 10 tane arabanın 5 tanesi selam vermesin, bu mesleği bırakacağım dedim. Gün geldi, Allah nasip etti. 8 kat cila at gel burada yağmura yakala. Hayattaki şans. Arabamı yıkadıktan sonra mutlu olan adamım, o da 5 dakika sürüyor.
Burada olmaz. Ulan olmaz, tek nerede durayım? Ulan duramam burada, nasıl durayım? Vallahi olur, manyak mısın? Lan ana yol olmaz. Vallahi olmaz. Tamam gir petrole gir. Bela bela. Tamam gir petrole gir. Tamam tamam. Oğlum yapmasın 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 yapmasın. Efendim. Oğlum yapma yapma.
Abi her şey Hangi abi daha bizim sanayiye girmiyor?
Yok.
Bir şey olmaz. Dayıcığım kendine iyi bak. Boncuk gözlerine maşallah. Değişelim gel. Masmavi gözleri var, değişelim diyor. <laughs> Oğlum. Bırakın mizah yapmayı. Ben kapatıyorum yayını, hoşça kalın. Yine yağmur yağdı, sıkıntı yok. Oğlum sal dayı. Lan Musa. Senlik bir durum yok, ses çıkartma. Sağ ol. Canlı kapatma. Tamam da kurban olduğum, tamam. Vallahi arkaya resim ne zaman gelecek? Ben dorseyi değiştiriyorum ama yine de yapacağım. Hava iyi olursa. Trabzon aleykümselam. Yapacak bir şey yok, canları sağ olsun. Tamam, kapatmıyorum. <laughs> Ya Gökhan! Oğlum bak seni engellemek zorunda kalmayayım, yazma öyle şeyler. Tokat aleykümselam. Babamın canlısını bile bu kadar izlemiyor. Baban da mı yayın açıyor? Efendim Musa'cığım.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Ben bu yayını kapatıyorum. Kanka ricamdır vallahi kimse gelmesin ya. Yani beni yanlış anlamayın. Yani ıslanmayın, yolda beklemeyin. Vallahi üzülüyorum. Dur kalk da yapamıyorum. Yeter de yorulduk. Ben Sude'yi seviyorum. Ne yapmalıyım? Kardeşimiz Sude'yi seviyormuş. Kankalar beklemeyin, beklemeyin. Çektiğiniz hikayeleri duvarınız açık olsun paylaşacağım. Niye herkes seni çekiyor? Bilmiyorum niye çekiyorlar. Karıştırmışlar da olabilir. Birine benzetiyorlar, o yüzden çekiyorlar. Evet. Polat kaçıncıyı aldı? Biz bir Elif'e tutuklu kaldık. Evet. Güzel. Güzel, güzel, güzel. En sevdiğim renkli otomobil. İsa canım kardeşim. Ben gideyim. Benim yolum uzun. Dönüşte görüşelim abiciğim. Passat'taki arkadaş İsa. Yazdığını gördüm. Seviliyorsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yok kanka ben devam edeceğim. Devam edeceğim.